Huzur. 1. Bölüm İhsan. Mümtaz abi dediği amcasının oğlu İhsan'ın hastalandığından beri doğru dürüst sokağa çıkmamıştı. Doktor çağırmak, eczaneye reçete götürüp ilaç getirmek, komşunun evinden telefon etmek gibi şeyler bir tarafa bırakılırsa, bu haftayı hemen hemen ya hastanın başucunda yahut da kendi odasında kitap okuyarak, düşünerek, yeğenlerini avutmaya çalışarak geçirmişti. İhsan 2 gün kadar ateşten, halsizlikten, arka ağrılarından şikayet etmiş, sonra birdenbire zatürre fevkaladelik halini ilan etmiş. Evin içinde korkudan, telaştan, üzüntüden bir türlü ağızlardan düşmeyen ve bakışlardan eksilmeyen temennilerden saltanatını, o yıkım psikolojisini kurmuştu. Herkes İhsan'ın hastalığının verdiği üzüntü ile uyuyor, onunla uyanıyordu. Bu sabah tren düdüklerinin büsbütün başka korkularla kanattığı uykusundan Mümtaz gene bu üzüntüyle uyandı. Saat 9'a yaklaşıyordu. Bir müddet yatağının kenarına oturup düşündü. Bugün yapacak bir yığın işi vardı. Doktor onda geleceğini söylemişti. Fakat onu beklemeye mecbur değildi. Her şeyden evvel bir hasta bakıcı bulmak zorundaydı. Ne Macide ne yengesi İhsan'ın annesi, hastanın başucundan ayrılmadıkları için çocuklar haraptılar. İhtiyar hizmetçi Ahmet'le şöyle böyle meşgul olabilirdi. Fakat Sabiha ile adamakıllı uğraşacak birisi lazımdı. Onun her şeyden evvel konuşacak insana ihtiyacı vardı. Mümtaz bunu düşünürken küçük yeğeninin hallerine içinden gülümsedi. Sonra eve döndüğünden beri akrabasına karşı olan sevgisinin daha başka bir hal aldığına dikkat etti. Acaba hep alışkanlık mı? Hep yanımızdakileri mi seviyoruz? Dedi. Bu düşünceden kurtulmak için tekrar hasta bakıcı meselesine döndü. Macide'nin sıhhati de öyle düzgün değildi. Hatta bu kadar yorgunluğa nasıl tahammül ettiğine şaşıyordu. Biraz fazla üzüntü, yorgunluk onu yeniden bir gölge haline getirebilirdi. Evet, gidip bir hasta bakıcı bulmalıydı. Öğleden sonra da o kiracı denen derde uğraması lazımdı. Elbisesini giyinirken insan denen bu saz parçası diye birkaç defa tekrarladı. Çocukluğunun mühim bir devrinde çok yalnız kalan Mümtaz, kendi kendisiyle konuşmayı severdi. Ve hayat dediğimiz çok ayrı şey. Sonra zihni tekrar küçük Sabiha'ya gitti. Küçük yeğenini sade eve döndüğü için sevdiğini düşünmek hoşuna gitmiyordu. Hayır, ona doğduğu günden beri bağlıydı. Hatta doğuşunun şartları düşünülürse ona karşı minnettardı da. Pek az çocuk bu kadar zamanda bir eve teselli ve sevinç getirebilirdi.
Mümtaz 3 gündür bu hasta bakıcının peşindeydi. Bir yığın adres almış, telefonlar etmişti. Fakat bizim memlekette aranan kaybolur. Şark oturup beklemenin yeridir. Biraz sabırla her şey ayağınıza gelir. Mesela İhsan iyi olduktan 6 ay sonra bile bir iki hasta bakıcı mutlaka onu arayacaktır. Fakat lazım olduğu zaman, işte hasta bakıcı meselesi böyleydi. Kiracıya gelince, kiracı meselesi büsbütün başka bir dertti.